Değerlendireceğiz. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sefer Şener ve ekonomist doçent doktor Levent Yılmaz bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayına Sayın Şener ve Yılmaz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Sayın Şener, sizinle başlayalım. 2017 protokolünü işaret etti bakan konuşmasında. Bu protokol nedir? Onunla başlayalım.
Tabii 2017 yılında Hazine Müsteşarlığı'yla Merkez Bankası arasında bir protokol yapılıyor. Ve hep konusu geçen ve bizim de detay detay aslında sürekli izah ettiğimiz bu alım satım işlemi bu protokol üzerinden yapılıyor. Yani Merkez Bankası hazine üzerinden hazine hesaplarını kullanarak elektronik bir platform üzerinden alım satımı yapıyor. Aslında bunu daha önce biliyorsunuz çok net olarak açıklamıştık. Yani Merkez Bankası'nın böyle bir yetkisi bulunduğunu, hatta şunu da söyleyelim, böyle bir protokol imzalamasa dahi Merkez Bankası bu işlemi yapabilir aslında baktığınızda. Yani biliyorsunuz pandemiyle birlikte çok olağanüstü bir takım süreçlerden geçiliyor. Ki protokolün tarihine baktığımızda aslında pandemi de öncesine dayanıyor. Hatırlayalım hemen, Amerika ile Çin arasındaki ticaret savaşlarının olduğu dönemde özellikle kurdaki volatiliteyi engellemek amacıyla, yani bu dalgalanmaların önüne geçmek amacıyla gördüğümüz kadarıyla 2017 yılından itibaren yapılmış bu protokol. Fakat söylediğim gibi protokol olması şart değil. Burada işlemin nasıl yapıldığı önemli. Çünkü bu işlemler biliyorsunuz gündelik kurlar var ve yasal olarak elektronik platformlar üzerinden yapılıyor. Yani bu platform üzerinde herhangi bir şekilde alıcının satıcını ya da satıcının alıcıyı bilmesi, önceden bilmesi mümkün değil. Açıklanan bir yasal kur var. O yasal kur üzerinden de aracı bankalar aracılığıyla alım satım söz konusu. Tabii Merkez Bankası Semiha Hanım şunu düşünüyor. Özellikle kamuoyunun, piyasanın, reel sektörün dövizle ilgili ihtiyacı olduğunda doğal olarak Merkez Bankası'nın bu talebi karşılaması gerekiyor.
Evet.
Yani biliyorsunuz cari açık var. Onun dışında sadece cari açıkla da bağdaştırmıyoruz. Yerleşiklerin, yani bütün halkın döviz talebi var. Yani son bir yıl içerisinde rakamlara bakıyoruz. 75 milyar dolara yakın bir döviz talebi olmuş yerleşiklerin Türkiye'de. Bu 75 milyar dolarlık kısım doğal olarak ya bankalardan talep ediliyor ya da serbest piyasa üzerinden talep ediliyor. Bankalarda bu sattığı dövizin karşılığını kasasına koymak zorunda. Yani bu iş bir bilanço hesabı. Merkez Bankası için de aynı durum söz konusu. Ki Sayın Bakan çok net olarak da aslında bizim de sürekli belirttiğimiz şekilde Merkez Bankası'nın bilançosunda bunun gözükeceğini, tarafların önceden herhangi bir şekilde Birbirlerini bilmelerinin ya da bir kişiye özel kur belirlemenin mümkün olmayacağını. Çünkü elektronik ortamda biliyorsunuz bugün de bankadan herhangi bir şekilde döviz alacak olsanız sisteme giriyorsunuz, kur neyse o kur üzerinden yazıyorsunuz alacağınız miktarı, dolayısıyla alıyorsunuz. Yani bankanın da mesela burada sizi bilme ya da işte Levent Bey'i bilme, beni bilme şansı yok. Tabii ki sonradan yapılan işlemde benim ya da sizin ya da Levent Bey'in bu hesabı yaptığını ya da aldığını sattığını tabii ki banka görebiliyor. Ama öncesinde benim böyle bir talebim olduğunda sistemsel olarak, elektronik olarak ben o talebimi giriyorum. Örneğin 1000 dolar alacağım, 1000 doları giriyorum. Bankada doğal olarak o günkü kur kaç liraysa bana bu dövizi satmış oluyor.
Peki.
Şimdi Merkez Bankası'nın yaptığı işlem de bu. Bu kadar büyük badirelerin yaşandığı bir dönemde, pandeminin bu kadar yoğun olarak gerçekleştiği bir dönemde herhangi bir şekilde piyasada piyasa yapıcılar, ki Sayın Bakan özellikle belirtti, aracı bankaların bu alım satımları yaptığından bahsetti ki bu alım satımlar ufak rakamlar değil, yani neticede büyük rakamlar. Bu büyük rakamlarda da herhangi bir şekilde özel bir kur uygulanması ya da kişiye özel bir satım yapılması mümkünatı yok.
Evet.
Yani yasal açıdan bunun mümkünatı yok. Öbür türlü Merkez Bankası zaten bunu bilançosunda gösterme şansı yok.
Peki.
Onun için buyurun.
Buyurun tamamlayın, Levent Bey'e döneceğim.
Onun için yani Merkez Bankası'nın yaptığı işlemler her zaman söylediğimiz gibi gayet yasaya uygun. Bu protokol olmasa dahi Merkez Bankası'nın bu şekilde piyasaya müdahale etmesi gerekir. Öbür türlü dövizin ya da piyasadaki hem küresel kaynaklı hem de iç kaynaklı dalgalanmanın önüne geçmek mümkün değil. Dünyanın her yerindeki merkez bankaları doğal olarak bu süreci bu şekilde yürütüyor.
Peki. Levent Bey, Sefer Bey şimdi protokol meselesini ayrıntılarıyla anlattı. Sizin eklemek istediğiniz bir husus varsa onu alayım. Bir de alıcıların birbirini görmemesi vurgusu. Yine Sefer Bey de değindi ama tam olarak ne demek bu?
Şimdi tabii bu çok son derece teknik bir tartışmanın maalesef bazı siyasi partiler tarafından suistimal edildiği bir platformla karşımıza çıkan bir yapı olduğu için bir süredir ülke gündemini işgal ediyor. Oysa bu çok teknik bir tartışma. Merkez Bankası bilançosu normal herhangi bir şirketin bilançosu gibi değildir. Merkez Bankası bilançosunu okurken, Merkez Bankası bilançosunu incelerken bir şirketin bilançosu gibi bakıp da işte şu kadar mal girdi, bu kadar para çıktı gibi çok basit, amiyane tabirle bakkal hesabı yapılacak bir bilanço değildir. Dolayısıyla burada bir kere bunu çok iyi bilen isimlerin dahi konuyu siyasallaştırarak yani açıkçası bu konudaki toplumdaki bilgi eksikliğini suistimal eden bir yaklaşım içerisinde olduğunu gördük. Dolayısıyla öncelikli konu bu bir teknik tartışma. Yani siyasi boyutunun oluşturulması çok da iyi niyetli görünmüyor. Bu bir. İkincisi, Burada sizin de yani şu anda biz konuşurken orta ekranda görünen bazı platformlar var. İsim vermek doğru olmadığı için söylemiyorum ama mesela işte o grafiklerin vesaire göründüğü platformlar var. O platformlarda yapılan işlemler çok açık bir şekilde saniyelik olarak görünüyor. Dolayısıyla burada işte biliyorsunuz 128 milyar dolar buharlaştı gibi de eleştiriler vardı. Böyle bir şey söz konusu değil. Şimdi birbirlerini görmemesi kısmı zaten buradan kaynaklanıyor. Elbette gece işlem yapan bankalar hangi bankanın veya hangi aracı kurumun, hangi finansal kurumun ne kadar sattığı ve aldığı, orada ask ve bid deriz biz onlara, oralarda görünüyor. Ancak böyle herhangi bir şahsın, herhangi bir kurumun işte piyasada oluşan fiyatın çok daha altında bir döviz alabilmesi zaten teknik olarak da mümkün değil. Ancak bu da işte bilgi eksikliğinden dolayı suistimal edilmiş bir konu. Şimdi buradan bakarsak şunu söylememiz lazım. Burada Merkez Bankası'nın neden rezerv tuttuğunu iyi bilmek gerekiyor. Merkez bankaları böyle sıkıntılı zamanlar için rezerv tutar zaten. Yani sizin içeride dövize ihtiyacınız olduğu bir dönemde, bu dövizin dışarıdan sağlanamadığı bir dönemde, mesela unutmayalım Amerikan Başkanı Trump'ın Türkiye'ye karşı işte ekonomisine nasıl saldırdıysak yine saldırırız diye tweetler attığı dönemle başlıyor zaten bu hareketler. Şimdi o dönemlerde Türkiye'ye üstü kapalı ekonomik ambargolar uygulandığını da biliyoruz. Yani aracı kurumların aranarak işte Londra'daki New York merkezli finansal kurumların Türkiye'ye döviz göndermeye ilişkin veya Türkiye'ye portföy hareketleri yapmalarına ilişkin üstü kapalı kısıtlamaları da hatırladığımızda, öylesi bir dönemde içeride döviz ihtiyacı varken ve sizin de rezervleriniz varken bunu kullanmamanız bir maliyet getiriyordu. Dolayısıyla şunu görüyoruz, Merkez Bankası ve Hazine şöyle bir tercih yapmış. Kasasında döviz varken bunun kullanılmadığında oluşacak maliyetle kısa vadede bunu kullanmanın oluşturacağı maliyet arasında bir kıyaslama yapıp zor bir dönemde içeride oluşan döviz ihtiyacını böyle bir yöntemle, zaten imzalanmış protokol var, hukuki bir protokolle karşılama gibi bir yolu tercih etmiş. Şimdi bunu Sayın Bakan da söyledi. Hani bu yöntemi eleştirebilirsiniz. Ancak şimdi burada bir işte Merkez Bankası neden rezerv satar? Merkez Bankası'nın görevi rezerv toplamaktır, rezerv satmaktır. Merkez Bankası zaten bu parasal büyüklükler üzerinden, parasal aktarım mekanizmaları üzerinden para politikası oluşturmaya çalışır, bunu yapar. Dolayısıyla burada Merkez Bankası'nın yapmış olduğu işlemler, dediğim gibi yani yöntem kimilerine göre eleştirilebilir. Yönteme ilişkin bazı işte öyle olmasaydı da böyle olmasaydı böyle olabilirdi gibi öneriler de getirilebilir. Bunların hepsi teknik tartışmalar.
Peki.
Bunlar oturulur, konuşulur. Ancak hani konunun siyasi boyutu o kadar şişirildi ki, o kadar abartıldı ki hani Merkez Bankası bilançosuyla ilgili veya bu tarz teknik konularla ilgili toplumdaki bilgi eksikliğinin suistimal edildiği, sanki bu 128 milyar dolar Kaybolmuş gibi, bu 128 milyar doları birilerine, tırnak içerisinde söylüyorum, peşkeş çekilmiş gibi bir siyasi atmosfer oluşturuluyor. Bu tartışmanın hiç kimseye faydası yok. Önemli olan şu, bizim tartışmamız gereken konular iktidarıyla ve muhalefetiyle beraber böylesi Türkiye'nin bütün çevresinde yaşanan gelişmelerden ve çeşitli ülkelerle olan ilişkilerinden kaynaklanan ekonomik olarak zorlandırılmaya çalıştığı bu dönemlerde iktidar ve muhalefetin bir arada olarak bir daha böyle bir durumun yaşanmaması için, yani bu rezervlerin kullanılmak zorunda kalmaması için ortak, yani Türkiye'nin milli çıkarları için ortak ne yapması gerektiğini konuşması gerekirken ben ağırlıklı olarak şunu görüyorum.
Gerek. Peki.
Buradan bir sanki yolsuzluk yapıldı, rezervler peşkeş çekildi üzerinden siyasi bir çıkar maksimizasyonu var ki bunun hiç kimseye faydası yok.
Peki. Az bir zamanım var Sefer Bey. Son olarak size de şunu sormak istiyorum. Şimdi Merkez Bankası bilgi kirliliğini önlemek için verileri açıklarsa iyi olur dedi. Açıklanır mı?
Tabii Semiha Hanım, yani Merkez Bankası evet verileri açıklarsa kamuoyunun bilgilenmesi açısından iyi olabilir. Ancak şunu da unutmamak lazım. Finansla ilgili finansal mahremiyet var. Yani bu bütün verileri de kamuoyuna açık bir şekilde paylaşmak finans güvenliği açısından da çok doğru bir unsur değil. Bence Merkez Bankası bu kadar detaylı şekilde açıklaması, yani kamuoyunda herkesin ayrıntısıyla işte 1 lira şurası aldı, 1 lira şurası sattı şeklinde bilmesine gerek yok. Merkez Bankası yasal olarak kime karşı sorumluysa, ki bu sorumluluk belli kime karşı olduğu yasal olarak, oraya Merkez Bankası'nın açıklaması lazım. Yani bunlar bilançolarda zaten yer alıyor. Bilançoda yer alan bir unsuru Merkez Bankası'nın tutup da kamuoyu nezdinde işte 1 lira şu banka aldı, 3 lira şu banka sattı, şuraya tekrar şunu, buna gereklilik yok. Yani dikkat ederseniz dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Yani Fed'in aldığı sattığı bütün detayları biz biliyor muyuz mesela? Ya da Avrupa Merkez Bankası tarafından alınan satılan bütün detayları kamuoyu biliyor mu? Tabii ki bilmiyor. Yani merkez bankalarının yasal olarak sorumlu olduğu kesime karşı bunu açıklama zorunluluğu var. Ama zaten kamuoyunun ilgisini, bilgisini ya da merakını şeffaflık açısından gidermek için aslında bu açıklamalar yapılıyor. Yani burada bir yasal işlem yapıldı, bunun bir tercih meselesi olduğu, kesinlikle farklı bir tercih de yapılabilirdi denilebilir. Burada hemfikiriz aslında baktığınızda. Ama gördüğüm kadarıyla Merkez Bankası'nın bir tercihi bu ve bence de doğru bir tercih. Yani bu kadar olağanüstü süreçten geçilen dönemde böyle bir tercih yapmış Merkez Bankası. Bunu kamuoyuyla paylaşmak, detaylı bir şekilde kamuoyuna açıklamak bir gereklilik değil.
Peki.
Ancak şeffaflık açısından düşünülüyor. Çünkü biliyorsunuz Semiha Hanım, bu Türkiye'nin uluslararası konumunu da, uluslararası finans içerisindeki konumunu da değiştiriyor. Bakın bu tartışmalardan bu yana Ülke risk primleri 450'li seviyelere geldi. Yani yükseldi. Bu yabancı yatırımcıyı da olumsuz etkiliyor. İç piyasadaki gelişmeleri de olumsuz etkiliyor. Dolayısıyla bunların detaylı bir şekilde kamuoyuyla paylaşılmasından ziyade işte bu şekilde söylenmesi gayet doğru.
Peki.
Yasal olarak Merkez Bankası'nın yetkisi vardır. Bu alım satımı yapmıştır şeklinde bu olayı değerlendirmek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Sefer Şener ve Ekonomist Doçent Doktor Levent Yılmaz değerlendirmeleriniz için.